Merhaba, bugün sizlere 2024 yılı itibarıyla dünyanın en pahalı 5 arabasını tanıtacağım. Bu araçlar sadece fiyatlarıyla değil, aynı zamanda tasarımları, teknolojileri ve lüks detaylarıyla da dikkat çekiyor. Hazırsanız, başlayalım. 1. Rolls-Royce Boat Tail, yaklaşık 28 milyon dolar. Rolls-Royce'un Boat Tail modeli, dünya çapında lüksün sembolü haline gelmiş bir araçtır. Bu özel yapım otomobil, müşterilerin isteklerine göre tamamen kişiselleştirilebiliyor. Ahşap kaplamalar, özel piknik seti ve şampanya buzdolabı gibi detaylar, bu aracı bir sanat eserine dönüştürüyor. Aynı zamanda 6.75 litrelik V12 motoru ile de performanstan ödün vermiyor. 2. Bugatti La Voiture Noire, yaklaşık 18,7 milyon dolar. Bugatti La Voiture Noire, markanın 110. yıl dönümüne özel olarak üretilmiş tek bir araç. Bu benzersiz otomobil, siyahın zarafetini ve gücünü yansıtıyor. 8.0 litrelik W16 motoru, 1500 beygir gücü üretebiliyor. Hem hız hem de lüks açısından mükemmel bir denge sunan bu araç, adeta yollarda bir mücevher gibi parlıyor. 3. Pagani Zonda HP Barchetta. Yaklaşık 17,5 milyon dolar, Pagani Zonda HP Barchetta, sınırlı sayıda üretilen ve inanılmaz performans sunan bir süper spor arabadır. 7.3 litrelik V12 motoru ile 789 beygir gücü üretebiliyor. Karbon fiber gövdesi, ağırlığı minimuma indirirken, aerodinamik yapısıyla yüksek hızlarda mükemmel bir denge sağlıyor. Aynı zamanda, açık tavan tasarımı ile sürüş keyfini zirveye taşıyor. 4. Rolls-Royce Sweptail, yaklaşık 13 milyon dolar. Rolls-Royce Sweptail, 2017 yılında tanıtıldığında dünyanın en pahalı arabası unvanını kazanmıştı. Bu özel yapım araç, klasik Rolls-Royce tasarımını modern dokunuşlarla birleştiriyor. Geniş panoramik tavanı, içeride ferah bir alan sunarken, el işçiliği ile hazırlanmış iç mekan detayları lüksün tanımını yeniden yapıyor. 6.75 litrelik V12 motoru ile performans açısından da beklentileri karşılıyor. 5. Bugatti Centodieci, yaklaşık 9 milyon dolar. Bugatti Centodieci, markanın 110. yıl dönümüne ithafen üretilmiş bir diğer özel modeldir. 8.0 litrelik W16 motoru ile 1600 beygir gücü üretebiliyor. Modern tasarımı ve yüksek performansı ile dikkat çeken bu araç, aynı zamanda 380 km bölü saniye hıza ulaşabiliyor. Yalnızca 10 adet üretilmiş olması, bu arabayı daha da özel kılıyor. İşte dünyanın en pahalı 5 arabası. Her biri benzersiz tasarımları ve olağanüstü performanslarıyla öne çıkıyor. Bu araçlar sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda mühendislik ve tasarım harikaları. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.